Selamünaleyküm değerli dostlar. Evet, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Dış parazit videosuna geçmeden önce biliyorsunuz kuşlardan uçuramadığım için sahiplendireceğim demiştim. Sivas'a bir takım eke, bir takım da yavru ekesi gönderdim arkadaşlar. Orada bir hocamıza, öğretmen hocamıza gönderdim. Güle güle beslesin, tüyünce ömrünü görsün. Bir sıkıntı olursa da ben her zaman kuşumun arkasındayım hocam. Güle güle besle hocam diyorum ve parazit videomuza geçiyorum.
Değerli arkadaşlar,
Selamünaleyküm değerli takipçilerim. İki adaş yine yan yana beraber bir araya geldik. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Güvercinlere dış parazit uygulayacağız. Yarın da iç parazit uygulayacağız. Dış parazit uyguluyoruz. Biz dış parazit uygularken Can Hiper diye bir marka kullanıyoruz. Bunu nereden temin edebiliriz kardeşim?
ziraatçılardan,
Ziraatçılardan temin ediyorsunuz. İsim soy isim vererek, TC kimlik vererek temin ediyorsunuz. Bunu belirteyim. Tabii ki başka dış parazit için başka markalar da var ama onlar küçük yavrularda fazla dozajını kaçırdığınız zaman hatta yumurtanın içindeki yavrularda bile ölüme sebep olabiliyor. O yüzden biz küçük ırk besleyen, yani saka, kanarya, muhabbet kuşu besleyen ya da işte ziraatta kullanılan ciğerli, değil mi?
Ciğersiz hayvanlar.
Ciğersiz hayvanlar için üretilmiş olan bu markayı kullanıyoruz. Bunu ne yapacağız?
İnsan sağlığına zararı yok.
İnsan sağlığına zarar yok. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bugün bunu bandırma yöntemiyle yapacağız. Şimdi bandırma yöntemimizi şöyle kameramızı şuraya ayarlayalım. Ben size bandırma yöntemini nasıl yapıldığını göstereyim. Şöyle güzel. Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Elimize bir tane kuşumuzu aldık. Hüseyin istiyorsan kamerayı al birader, şuraya getirelim. Şurada göz çek sen.
Yok, gayet güzel bu.
Güzel mi? Elimize bir tane kuşumuzu aldık arkadaşlar. Şöyle kafasını avucumuzun içine alıyoruz. Şöyle bandırıyoruz hayvanı. Bakın. Kafasına kesinlikle girmiyor. Böylelikle gövdesinde at sineği, bit, pire ne kadar kanadında, kuyruğunda, kuyruk altlarında, şu kuyruk sokumlarında ne kadar bit, pire varsa hepsi Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Bu ilaç sayesinde arkadaşlar hayvanın cildinde yanmada olmuyor. Bunu da size belirteyim. Evet, ilk kuşumuzu yaptık. Gönderelim. Güneşe gönderelim onu. Güneşte gezsin. Evet, ikinci talihlimiz bir erkek benekli boz. Çok heyecanlı bir kuşumuz. Elle avuca sığmıyor ama suya sığacak. Yapacak hiçbir şey yok dostlar. Evet, şimdi bunu da yapalım. Bu şekilde kafa hariç.
Güzelce şöyle battı çıktı. Tavuklara, horozlara, koyunlara, köpeklere, her şeye kullanabiliyoruz bunu arkadaşlar. Size bunu da buradan belirteyim. Böyle yapıyoruz, daldırıyoruz ki hayvanda bir tane bit pire kalmasın. Bit pire kümeste hastalığın, bakterinin yayılmasına neden olur. Değerli dostlar, bunu da unutmayalım. Hemen bunu da salıyoruz böyle. Bu da güneşe doğru gidecek. Bu işlemi sırayla bütün kuşlarımızda uyguluyoruz. Daha sonra ne yapacağız değerli dostlar? Kuşlarımızı mesela bunları yaptık. Daha sonra da şu fıs fısımız var, bizim badılımız var. Onunla hayvanların kümesine, follukların içine, folluktaki küçük yavrulara sıkabilirsiniz. Hiçbir zararı, sıkıntısı olmaz. Bunu da buradan dipnot olarak size geçeyim. Yavrumuzu da yaptık. Şimdi sıradaki gelsin. Yine dişilerimizden. Tabi bunu hızlandırabiliriz. Nasıl yaparız? Kümesin kapısını açıp o şekilde de hızlandırabiliriz. Ama kuşlarımız ne yaptı şimdi? Güneşe gidiyorlar. Güneşte kendilerini koruyacaklar. Biraderim şu kamerayı istiyorsan şöyle hayvanın kafasını nasıl tuttuğuma şeye bir göster ver. Öz çekimci olarak. Bakın arkadaşlar, kafası elimde. Kafasına hiçbir şekilde gelmiyor. Şöyle bastırıyorum. Kafa elimde. Bakın kafayı hiçbir şekilde şey yapmıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bunu fıs fısla da sıksam, neyle sıkarsam sıkayım, bu şekilde yine güzel bir dişimiz. Hemen şöyle onu da salalım. O da yoluna ve kurumaya doğru gitsin. Evet, yine bir dişimiz. Hemen şöyle kovamızı alalım. Kafayı şöyle gelecek şekilde gene alıyorum arkadaşlar. İki parmağımı şuraya yerleştiriyorum. Bakın kuş iki parmağımın arasında. Kafa elimde. Gördünüz mü arkadaşlar? Belli bir şey sonra bu otomatikleşiyor zaten. Hayvan da rahatladığını hissedince hiç sağa sola kıpırdayım, çırpınayım, yok işte debeleneyim, gözüme kaçsın, kulağıma kaçsın yapmıyor. Çünkü emin ellerde olduğunu biliyor yani. Değil mi kardeşim?
Aynen.
Evet. Yine bir dişimiz.
İyi.
Hemen şöyle saldık. Dişimize yol verdik. Gelelim bir tane perçemli erkek. Bir erkek bulduk perçemli. Bu işte arkadaşlar normalde diğer şeylerle yaptıklarımızda bit ilaçlarıyla bunlarda kuşlar çırpınıyor farkındaysanız, yani debeleniyor. O neden biliyor musunuz? Cildi rahatsız oluyor hayvanın. Dozajını ayarlayamadığınız için cildinde rahatsızlık oluyor. Bu da hayvanın debelenmesine, çırpınmasına neden oluyor. Daha sonrasında, ilaçtan sonra. Mesela iç parazit verdiğimizde de arkadaşlar ne yapıyor hayvanlar?
Kusuyor. Neden kusuyor? İç parazit olan hayvan kusar. İç parazit olmayan hayvan kusmaz. Bunu da dipnot olarak geçelim. Hatta ona da bir video belki çekeriz. Genelde herkes çekiyor. Biz de bir video çekmiş olalım. Belki bizim anlatımımız farklı olur. Bizim yapımımız farklı olur değerli dostlar. Şimdi bu hayvanlarımızı bu şekilde hemen şu şekilde gösteriyorum. Bunu yapıyoruz. Bütün kuşlarımıza kümes kümes şimdi yapacağım. Daha sonra şimdi bu kümes bittikten sonra hayvanlar kururken değerli dostlar kümesin içine o fısfısımızla hemen şurada sarı onunla beraber onu da gösterebilirsin kardeşim. Onunla beraber kümesin içine de uygulayacağız raflara, tereklere. Çünkü biliyorsunuz limon sandığı olduğu için raflarımız ister istemez onların aralarında da kuşların üstünden kaçanlar ya da orada sıcakta beslediğimiz, farkında olmadan beslediğimiz bit, pire, haşere orada sıcakta barınıyor. Ama orada da ölecek şimdi. Böylelikle dışarıdan da kuş sokmadığınız zaman hiçbir şekilde kuşlarınız bite pireye maruz kalmayacak. Ama bunu da rutin yaparsanız çok güzel olur. Hem kuşların sağlığı açısından, tüy sağlığı ve fiziksel sağlığı açısından hem de kendi sağlığınız açısından çok iyi olur değerli dostlar. Hadi git çocuk, git. Sudan çıkmış balığa döndü. Sudan çıkmış balığa döndü. Bu arada bugün Hüseyin balığa gidecekti adaşım ama onu göndermedim balığa. Gel işimiz var dedim, gitmedi. Sağ olsun, kırmadı beni. Bunun gözüne ilaç sürmüştüm arkadaşlar. O ilaç şöyle. Onu da bir şey yapalım. Dişimize. Parazit, iç dış parazit çok önemli arkadaşlar. Kuşlarda baktınız zayıflama var. Yani kuş halsiz görükmeyebilir ama zayıflama olduğu zaman hemen bir iç dış parazit vücut istiyor demektir. Buna da hemen müdahale edin. Bitilerde çırpın. Ay maşallah size. Yaşlı, genç, eke, yavru ayırt etmeden arkadaşlar bunu kullanın. Faydalı bir şey. Faydalı olduğu için de kesinlikle size öneriyorum. Hadi yürü.
Evet, şimdi şunu çıkaracağım. Kümese sıkarken de devam edeceğiz. Onu da göstereceğiz size arkadaşlar. Kapatabilirsin birader. Devam. Dostlar şimdi bu şekilde 5 litrelik bizim fısfısımız var. Badıl. Bununla da bu şekilde sıkabiliyoruz. Bakın şöyle Hüseyin kardeşimle gösterelim size. Bakın şöyle her yere uyguluyoruz bunu da. Yumurta da var bakın pollukta. Yumurta da var ama hiçbir zararı olmadığı için içerideki sinekler falan hepsi kaçacak. Altlara, köşelere, her yere sıkıyor gördüğünüz üzere. Bakın yemliğin oraya bile sıktı. Bu öyle bir şey işte arkadaşlar. Hüseyin kardeşim eline de yakışıyor senin ha.
Eski boyacıyım ben.
Evet, şu posta falan var orada. Postaya da bir sık. Postayla şeye de bir sık. Şu andakilere de bir sık. Kardeşlerimizi de bir ilgilendir o işlerle. Yarın da suluklarını alacağım arkadaşlar. Bakın bu şekilde de sıkıyorsunuz. Şöyle kuşlara sıkabilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı olmayan. Bakın yaşlı bir kuşumuz da var orada ama ona rağmen yine de sıkıyoruz. Gördünüz mü? Bakın şöyle gezdiriyoruz. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Kuşlar kesinlikle rahat rahat devam ediyor. Birader bunlara bandırma, yavrulara sıksan bandırmayı ben bunlara bandırma yaparım. Tamam. Evet, gördüğünüz üzere. Şimdi yavrulara yapacak. Uçan yavrulara. Ekelere ben burada bandırma sistemiyle devam edeceğim. Ama önce dışarıda kuşlarımız kuruyacak. Ondan sonra onları bu tarafa aldıktan sonra bunları salacağım. Bir 15-20 dakika ara verip sonra diğerlerine geçeceğiz değerli dostlar. Bakın buraya da birikmişler. Hadi siz de gidin o tarafa. Hadi gidin. Hadi git yavrucuk. Bebiş yavrum, bebiş yavrum, bebiş yavrum. Hadi git kızım git. Hadi git, hadi git, hadi git, hadi git, hadi git, hadi git. Aferin. Hadi bebiş yavru sen de git. Heh. Evet dostlar. Dediğim gibi hijyen çok önemli. Kuşların sağlığı çok önemli. İç dış parazit çok önemli. Kursaktaki olan parazit her zaman hayvanı zayıf düşürür ve mutsuz eder. Performans alamazsınız. Ne yavru bakımında, ne uçumda, ne de üretimde. Bunu sakın unutmayın. Benim sizlere tavsiyem bu yolda olacak. Evet dostlar, bugünkü videomuz da böyle olsun. Adaşımla bütün işi bitirdik. Yaklaşık 45 dakika falan sürdü. Hepsi beraber. Kuşlarımız da kurudu. Şimdi biz muhabbetimize, sohbetimize devam edelim. Sizler de bu yöntemle kuşlarınızı dış parazitten kurtarabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
İyi.